Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kardeşlerim dizi analizlerine devam ediyoruz. Dizi analizlerine geçmeden önce, videoyu sonuna kadar izleyip, kanalıma abone olmayı ve bir dahaki dizi analizlerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Melisa diziden ayrılıyor mu? Melisa diziden ölerek mi ayrılacak? Süsen Ömer'e bildiklerini anlatacak mı?
Ömer
Abisine kimin çarptığını öğreniyor mu?
Ömer'i arayıp
Kadir'in kazasını gördüğünü söyleyen kimdi?
Aybüke ve Berk
Aşkı devam edecek mi? Asiye hem anne babasına hem de abisinin ölümüne sebep olan Akif Atakul'un oğlu Doruk Atakul ile ilişkisine devam edecek mi? Kardeşlerim dizisi finale doğru mu gidiyor?
Bu ve birçok
sorunun cevabını sizlerle. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde bir başka, acıklı sahneye daha şahit olacağız. Melisa Kadir'in ölümü ile, akıl sağlığını kaybederek kendi hayatına son vermek isteyecektir ve bu şekilde diziden ayrılacaktır. Melisa'nın ölümünün ardından, Akif de daha kötü biri olmaya devam edecektir. Ancak oğlu Kaan her şeyi bildiği için Kaan'ı sahiplenecek ve kendi menfaati için, Kaan'a kimsenin zarar vermesine itip kalkmasına izin vermeyecektir. Ama işte dediğimiz gibi, düne kadar okulun önünde çocuğu herkesin içinde rezil edip kovan, Akif gitti, yerine melek gibi bir adam geldi. Süsen de Ömer'e karşı, boş olmadığı, sevdiği insanın gözleri önünde kahrolmasına dayanamadığı için, olayı Ömer'e anlatmak isteyecektir, ancak Akif buna izin vermeyecektir. Lakin kaza yapıldığı sırada oradan geçen bir araç vardı ve çok yavaş bir şekilde hiç durmadan geçmişti. Bu araçtaki kişi Ömer'i arayarak her şeyi itiraf edecektir.
Akif'i
çok zor günler bekleyecektir. Berk de çok iyi bir karaktere dönüştüğü için Aybüke'nin ailesi onların görüşmesine izin verecektir. Doruk ve Asiye için de çok zor bir süreç bekliyor. Her şeye rağmen Doruk Asiye'yi sevmekten ve ona sahip çıkmaktan vazgeçmeyecektir. Analizimizin sonuna geldik. Düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın.